Bugün milli mücadelemizde çok sayıda şehitler veren, Kayserimize bürokrat, sanatçı, ilim adamı gibi çok önemli insanlar yetiştiren şehrimizin en güzide yerlerinden Kayseri Lisesi'nden sesleniyorum. Yusuf Has Hacip diyor ki, bilgi denizde inci tanesine benzer. Siz bu inci tanesini çıkarmazsanız ha çakıl taşı olmuş, ha inci tanesi neye benzer diyor. Evet, bugün dünyamız bilgiyi kullanabilen, bilgiyi teknolojiyle beraber geliştirip milletlerinin yararına oluşturan bir devletlerin siyasi tarihinden geçmektedir. Bugün biz de Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti olarak bilgiye sahip olmak zorundayız. Geçmiş dönemlerden bize miras kalan bilgileri hem iyi analiz edip hem de bunu hayatımıza doğru yönde uygulamakla mükellefiz. Bu nedenle diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kıymetli evlatları, bugün yirmi birinci yüzyılın lider ülkesi Türkiye olması için bilgiyi bulalım, denizin dibinden çıkartıp inci tanesi haline getirelim. Dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz salgını ülkemizde de geçtiğimiz Mart ayından itibaren kendisini göstermiştir. Mart ayıyla beraber yüz yüze eğitime ara verilmek zorunda kalmıştır. Bu eğitim dönemi içerisinde öğretmenlerimiz görevlerini layıkıyla yerine getirmiş ve milletimizin evlatlarına hizmetlerini sunmuştur. Biz bunlara şahit ve kefiliz. Kendilerine teşekkür ediyor, varlıklarının daimini diliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Başkanı olarak bu zorlu süreçte emeğini esirgemeden milletimizin evlatlarına hizmet eden öğretmenlerimize teşekkürlerimi bir borç olarak sunuyorum. Mutluluk veren bilgiyi hayatımızdan çıkartmayalım diyorum.